Dur lan kapatma az beni dinle. Hani beni çok sevmiştin kahpe. Neden gittin sen? Beni sattın bir piç uğruna, beni aldattın.
Yalnız kaldım bak yine sensiz. Üşüyor bu bedenim sessiz sessiz. Anlamıyorsun sen beni değil mi? Çok sevmiştim güzelim seni.
Kalbim yasta, bedenim hasta, sensiz kaldım inan Sivas'ta. Çok yalnızım, sensiz olmuyor, açılan yaralar bir daha kapanmıyor.
Sensizlik bana çok acı veriyor, kalbim yine hepsini istiyor. Ben sensiz asla yapamıyorum. İlk günkü gibi sen ol istiyorum.
İlk görüşte bağlandım ben san, ne olur az sen de beni anlasın. Yapamıyorum, güzelim olmuyor işte, kalbim yine bak çaresizce.
Ellerin elime değdi o anda, her şey bir anda başladı oysa. Sanki sen bana layıktın ama gittin bak beni sattın.
Neyine yetmedi dağ gibi sevgi, gözünü doyursun şimdi sevgili. Beni çok istemiştim oysa, ama sen gidip onu tercih ettin.
Yaşadıklarımı azıcık anla, ne olur artık sen de geri dön bana. Sensiz her gece ölümle baş başa, asla beni yalnız bırakma.
Ben sana ne istediğini vermedim mi? Neyin eksikti haydi söyle. Elimden geleni sana yaptım ama sen beni anlamadın.
Bilmiyorum artık ne yapacağımı ama sen de şunu unutma canım. Sen yoksan bu kafamı da sıkarım, ben bu acıyla yaşayamam asla.
Senden ayrılık bana ölüm olsun. Yapmazsam eğer bu da sonum olsun. Ya gel istersen ya da gelme. Ama sen yoksan inan ben de yokum.
Çaresizce bu ellerim titrer, her gece bu vücuda maddeler girer. Yapacak bir şey kalmadı artık, teselli oldu yine bana maddeler.
Bana sen yine yalan söyledin. Bırakıp gittin, en çok sana güvendim. Neden böyle oldu söylesene, susma cevap ver. Teselli böyle.
Sigaramı yaktım, dumanında seni aradım, hayaller ortamı baksana işte. Yine yoksun be sevdiğim, yine yanımda yoksun.
Bu can bedenden çıkacak elbet bari.